Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm L G S öğrencilerime selam olsun hocam. Dolu dolu gidiyoruz. Zaman zaman iki üç günlük aralar versek de yazım kurallarının artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. Arkamıza yaslanma şartıyla dersimize başlayacağız. Ama dediğim gibi yazım kurallarında artık sona geliyoruz. Birkaç videomuz kaldı, onu da atlatalım. Ondan sonra artık nokta atışlar, kamplar inşallah bizi bekliyor olacak. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Yazım kurallarında yeni bir kural. Taşlar ayrı. Taşları oldukça uzağa atalım hocam. Haydi başlayalım. Evet, taşları ayıralım da hocam ne taş Allah aşkına, neyi kastediyorsunuz? Haydi gelsin hocam kastettiğimiz şey. Taşlar ayrı dendiği zaman aklımıza her şeyden önce bir kere bir gök taşı gelsin ya. Gök taşı, bismillah. Bu bir akla gelsin hocam. Gök taşı ayrı yazılsın. Gök taşı demişken ya meteor taşı da aklımıza gelsin. Yalnız bir canlanalım ya. Böyle olmaz bakın. Enerji yüksek olmalı. Haydi bir canlanalım. Taşları ayrı yazıyoruz. Gök taşı ayrı, meteor taşı ayrı. Haydi devam ediyorum. Kireç taşı ayrı. Mesela alçı taşı hocam kesinlikle ayrı. Eskişehir'de gündemde olan, çok çok iyi bilinen, orada çıkarılan, üretilen lüle taşı ayrı yazılır. Erzurum'un Oltu ilçesine çıktığı için Oltu taşı denilen, Oltu ilçe adı olduğu için büyük yazılan Oltu taşı kesinlikle ayrı. Hatta Hacı Bektaş taşı diye bir şey var değil mi? Hacı Bektaş taşı cepte lütfen kalsın. Kayağın taş var değil mi? Kayağın taş. Hatta kayağın taşı cepte dursun. Dikili taş. Oba, bu çok iyiydi. Dikili taş bir yer adı olarak kullanılıyor, bitişik yazılıyor ama bildiğimiz anlamda dikili taş tabii ki ayrı yazılıyor. Hacı Bektaş taşı demiştim. Hemen bunu da yazmadan olmaz. Geçemeyiz Hacı Bektaş taşı vesaire dedim. Artık aklınıza ne geliyorsa taş sözcüğünü lütfen ayrı yazın arkadaşlar. Dedim ya dersin girişinde taş, taşı, teşi, evet. Taşı olabildiğince uzağa atalım, ayrı düşelim taştan mantığıyla akılda kalıcılığı sağlamak mümkün. Yazım kurallarına bomba gibi devam ediyoruz. Yazım kurallarında mümkün mertebe taktikleri ayrı ayrı görmeniz sizde kalıcılığı sağlayacak arkadaşlar. Ben şu ana kadar yıllardır hem Türkçe kanalında hem Edebiyat kanalında bir sürü video atıyorum. iki milyondan fazla abonemiz var arkadaşlar. Diğer kanallarda da, burada da inşallah öyle olacak, inanıyoruz. Şunu söylemek istiyoruz. Fazlasıyla yazım kuralı anlat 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 ve şunu gördüm bu anlatımlar sonrasında. Tek parça içerisinde onlarca kural verdiğiniz zaman mutlaka gözden kaçan kurallar oluyor. Bakın ben size söyleyeyim. Şimdi İzliyorsun elli dakikalık video ya da Türk Dil Kurumu'nun sitesinden örnek verelim. Bir madde diyor ki işte şu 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 sözcükler bitişik yazılır. Tek madde. Ama elli tane kelime sayıyor, bir sürü madde söylüyor falan. Ya bir bakıyorsun elli kelimenin tam ayrı yazılacağını söylüyor ama bir sürü örnek var. İlk bir iki örnekle son bir iki örnek aklında kalıyor, bu kadar. Devamı yok. Doğal olarak videolarda da aynı mantık var arkadaşlar. Ben tabii ki biliyorum ki kırk dakikada bütün bir yazım kurallarını toplamayı ama yirmi beş, otuz, otuz beş o civarlarda tamamen siliyoruz artık. Beyin tamamen duruyor. İlk on beş yirmi dakikada çok aktif oluyorsunuz. Sonrası tamamen hikaye. O yüzden yirmi yirmi beş dakika ve ötesi videolar size fayda sağlamayacak arkadaşlar. Unutacaksınız yani, bir şekilde unutacaksınız. Tabii ki her videonun, her anlatımın faydası var ama unutuyorsunuz. Bir şekilde bir yerlerde kalıyor. O yüzden ben diyorum ki biraz daha kısa videolarla başlıyoruz. Akılda kalıcılığı bir artıralım. Sonrasında zaten yirmi yirmi beş dakika bandında videolarla karşınızda olacağız. Bugün taşların ayrı olduğunu konuştuk. Yarın bakalım neyi konuşacağız. Bu hafta inşallah bu seriyi yakalayacağız.
Arkadaşlar Türkçe kampı, Rüştü Hoca Türkçe kanalında Türkçe kampları çok yoğun gidiyor. Edebiyat kampları da Rüştü Hoca Edebiyat Anlatıyor kanalında gidiyor. Ee, doğal olarak kitaplar, yeni bir, bir kitap çıktı. T Y T nasıl yapılır hemen arkamda gördüğünüz. Onun hazırlıkları ve kampları var derken arada bir L G S kanalında böyle iki günlük, üç günlük aralar olabiliyor. İnşallah düzenli bir şekilde atmaya devam ediyor olacağız. İçiniz rahat olsun, sınav anına kadar yanınızdayım. on beş tatil, işte ara tatil, şu bu fark etmez bizim için. Her gün inşallah videolarla yanınızda olmaya devam edeceğim. Kafanızda en ufak bir soru işareti olmasın. Sınav anına kadar, sınavdan sonra bile. Hem sınav öncesi soru tahminleri, hem sınav anında atacağımız belki rehberlikler, hem sınav sonrası değerlendirme videolarıyla bile yanınızda olmaya çalışacağım inşallah. L G S kanalı büyüyor, büyümeye devam ediyor. Kanala abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız değerli. Videoları oradan çıkaracağız demiştim. Unutmayınız. E o zaman yorumlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Yazım kurallarında bambaşka, yeni ve daha önce hiç duymadığınız orijinal taktiklerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yazım kuralları bitsin. Artık yavaş yavaş konu anlatımlarında çığır açmaya devam edelim. Hadi görüşürüz.